4 aydır her gün sizinle karşı karşıya geldik.
Tamam.
Çok nazik, kibar bir şekilde çözüm süreci nedeniyle ve beni hiçbir zaman bu şekilde görmediniz.
Yıllardır ülke.
Çelik yelekli, kasklı, silahı hazır bir vaziyette.
Tamam, şimdi buna gerek var mı bu tartışmaya, bu konuşmaya? Burada, cenazede.
Lütfen konuşmama müsaade edin. 4 ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız. Çünkü şehit bizim şehidimiz. Bingöl'de katledilen abilerimiz, kardeşlerimiz bizim meslektaşlarımız. 250 bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor ve benim arkamda. Burası Diyarbakır. Şimdi size söyleyeceklerim, cenazeyi 75 metrelik yoldan alarak bizim eşliğimizde kesinlikle konvoyda siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olacak. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz.
Kimse parçalamanın
Bir cenazeyle
Evet, evet,
ve bölmenin çabasını,
parçalanmaz. O ayrı bir şey.
evet. O yüzden şimdi arkadaşlar arabalarına geçsin.
bölmesinin mücadelesini etmiyor. Burada bir cenaze var. Biz de onu demeye çalışıyoruz.
Bizim arkadaşlar arabalara geçsin. Bizim kontrolümüzde, gözetimimizde cenazeyi uygun yere alacağız. Buyurun.
Şov yapmayın yani.
Sessiz ve sedasız devrem, özür dilerim pardon.
Kim şov?
Şov yapmayın. Çok doluyuz.
Kim? Biz de yani bu konuda
Çok inanın bakın tepkisi de fazla olacaktır. Sizden istirhamım. Kamuoyunun tepkisini çekmeden konvoyu alın gidin buradan.
bize bırakın, biz zaten şeye geçiyoruz. Biz onu demeye çalışıyoruz kendimiz.
Konvoyu alın gidin buradan.
Biz kendimiz görüşmeye geldik. Dedik ki konvoy geliyor, yani cenaze geliyor. Konvoyda yok fazla. Ailenin kendisidir. Biz de cenazeyi bir an önce alıp geçelim.
Cenaze üzerinden prim yapmayın.
Bizim
Şov da yapmayın.
bir şov yapmıyoruz yani. Kimse buraya prim yapmaya ve şov yapmaya gelmedi.
Lütfen rica ediyoruz. Kamuoyu düzenini bozma hakkınız da yoktur.
Onu yapmaya gelmedik yani.
Hemen bunu yan yol tutkamış
Burada olan ailedir.
Bir an önce, bir an önce defnedin.
durumdayız. Beklemeyin, bir an önce yürüyün buradan.
Bir an önce defnedin, ayrılın.
Yolu açarsanız biz buradan ayrılacağız.
Bu işin tahammülü kalmadı artık.
Defnedin, ayrılın. Bir an önce. Bekliyoruz.
Tahammül yok, sabır da yok.
O araç geldi.